Herkese merhabalar arkadaşlar. Alinsu TV ile Baba TV'ye hoş geldiniz. Bugün birlikte Chelsea karavanını açıyoruz.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Alinsu çok istediği karavanına en sonunda ulaştı.
Arkadaşlar bakın arkasında, arkadaşlar arkasında resmine bakın, bir de gerçeğine bakın.
İşte gördüğünüz gibi Chelsea karavanı. Evet, çok istedi. Amcası da en sonunda onu kıramadı ve Chelsea karavanını aldı.
Baba, baba keser misin burayı?
Geleyim ben de. Evet, ben de kameranın karşısına geçiyorum arkadaşlar ve Chelsea karavanını açıyoruz.
Gel gel. Onu açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Böyle dursun. Hem biz hem de siz.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ver bakayım. Aman dikkat et.
Kestim bile ben.
Hop. Aferin. Önce şu yan tarafı da mı açsaydık acaba? Alin Sucuğum.
İkisini de açtık ya baba.
Hı?
İkisini de açtık ya.
Ama orayı değil, bir dakika bekle. İçinden çıkarmamız gerekiyor ya.
Burayı da açtık.
Karavanın. Yani şu kenardaki bantları kesmemiz lazım.
Aa baba, bunu çıkarmak için çok...
Canım. Tamam. Bekle bir dakika, ben sana göstereceğim.
Bunun bantını da çıkaralım.
Şuradaki bantı alayım. Ve karavanın kapılarını açalım.
Of arkadaşlar.
Bekle. Yavaş.
Harika bir karavan. Bakalım bakalım nasıl bu karavan.
Değil mi? Şöyle çek. Evet.
Bakalım nasıl bir karavanmış.
Arkadaşlar görsünler ama bir dakika bırak bakalım bir.
Aa, bu nasıl bir karavan ya?
Arkadaşlar da görsünler. Hop, işte böyle.
Hop arkadaşlar, tabii ben bunun bu kısmını kırmayacağım.
Evet arkadaşlar.
Çünkü bu kısmı çok bahçe gibi bir kısım.
Chelsea'nin karavanı.
Chelsea'nin karavan.
Bantları var birkaç yerinde. Şu bantlarını bir çıkaralım arkadaşlar. Bantlarını çıkardıktan sonra zaten
Açmaya hazırdır.
bekle bir dakika. Şuraya bakayım, burada ne varmış.
Arkadaşlar şuradan açabiliyoruz.
Şimdi şöyle içinden bekle bir dakika.
İçinde bol eşyası var ama ilk buraları kesmemiz lazım, iplerini.
Bekle.
Yoksa bunlar açılmıyor.
İplerini keselim. Bekle bekle.
İpleri de alalım.
Öyle çekme, çekme öyle. Bir dakika bekle, çekme tatlım.
Alabilir misin baba?
Burada da var bak.
İyi sence.
Gördün mü?
Oo, ben altına hiç bakmamıştım.
İşte öyle çekersen ne olur biliyor musun?
Ne?
Kırılabilir.
Ha.
Tabii ki. O yüzden şimdi ben bakıyorum. Nasıl yapacağım, yapmam gerekiyorsa ona göre yapacağım.
Ben de bu kısmı deneyeyim. Bu kısım çok kolay açılacak benziyor. Ben bu kısmını tabii bahçe olarak da kullanmadan vazgeçtim.
Evet.
Kullanmayacağım.
Birinci parçamız çıktı.
İşte ilk parçamız ve eşyaları arkadaşlar. Şimdi ben bu eşyaları dizayn yapmayı düşünüyorum. Baba burada stickerlarımız varmış. Bak.
Aa evet. Arkadaşlar göster karavanı, böyle ters çevir.
Arkadaşlar bakın.
Göster içinde ne var ne yok, hepsini çıkarın.
Bakın. Burada neler var. Burada da bunlar var. Bunlar tabii sticker arkadaşlar. Bu stickerları yapmamız lazım. Şimdi bunları da açalım. Benim arkadaşlar Tabii babam yanımda olduğu için ben makasla kesebiliyorum.
Bu makasla kesebiliyorsun. Evet, normalde makası kullanması yasak.
Evet, benim normalde kendi küçük makasımı kullanmam var. Oradan da küçük kesip geri kalanını yırtacağız. Zaten çok kolay bir şey.
Alinsu bunun neresinde ne var dedin sen?
Böyle. Bu arada baba bahçe var ya burada.
Ha orası tamam. Tamam okey.
Ben bahçe olduğu için çok onlarla oynayacağım ben.
Tamam bunu buraya koyuyorum. Sen bunu sonra oynarsın yine.
Bahçe o kısmı.
Ve arkadaşlar bir karavan işte yazın tatile gittiğinizde
Bakın arkadaşlar, bakın Chelsea'mize. Arkadaşlar bakın Chelsea'ye, cippi. Cip cip.
ne olması gerekiyorsa hangisi olsa güzel olur diye düşünmüş herkes. Ve
Baba bunun saçını nasıl açacağız?
gitar bile var arkadaşlar.
Kolundan mı?
Ding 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 ding.
Oho arkadaşlar, burada daha neler var?
Do amore.
Aa baba bu ne?
Hı? Ha o şey bunun.
Baba al şunu.
Bu şunun parçası.
Baba bunlar sticker. Aa baba bak.
Makası da kenara koyalım.
Normal kapıda köpek kapısı bile var.
Evet. Bu tarafı çevir bakalım içinde ne var. Şunu bir alalım bakalım. Bu neymiş? Hoppa.
Buradan bildiğimiz karton.
Aa. Burada Alinsu tülü bile varmış bunun.
Evet, tüllü zaten.
Şimdi biz görüyoruz ama arkadaşlar görmüyorlar. Şöyle çevirelim.
Arkadaşlar bakın burada tül var.
Tül. Gördünüz mü? Tül perde. He, bunlar ne işe yarıyormuş Alinsu?
Perdesi var bunun. Arkadaşlar bu kısmında da yatağı var.
Bu garip garip böyle küçük küçük oyuncaklar var.
Burada da köpek kapısı ve insan kapısı var.
Arabamız.
Bir de tekerleklerimiz tabii var. Tekerleksiz gitmez bu.
Alinsu Chelsea'mizin de.
İstersek açıyoruz, istersek kapıyoruz. Bu arada ben bunu açamadım.
Ne o?
Bunu. Baba makası verebilir misin?
Vereyim.
Sana ya?
Bir dakika. Chelsea'ciğimin saçlarını açayım bir. Hop.
Baba açmasaydın.
Şöyle bırakıyorum.
Keşke açmasaydın.
Neden aşkım?
Saçın hep bozuluyor ya baba ya.
Bozuluyor mu saçı? Topla arkadan.
Evet.
Şuradan topla. Bu da
Toplarsam da böyle saçı kalıyor tepede.
kolları şey yapmıyor, hareket etmiyor eğer açmazsak. O yüzden açtım. Evet.
Arkadaşlar burada küçük bir valizi bile var.
Bu neymiş? Sen bunu da kenara koy. Sulardan olan bir şey.
<laughs> Çok güzel.
Karton.
Ama tabii içi açılmıyor belki.
Aa, arabasının bagajı da açılıyormuş arkadaşlar.
Aa açılıyormuş arkadaşlar. Bakın küçük bir valiz içi de açılıyor. Böyle de kapanıyor.
İçinde eşyaları var. Evet. Şimdi burada ne varmış?
Ve eğer açamazsanız kapalı kullanabilirsiniz. Çünkü Hem kapalı hem açık.
Bunlar tabure mi Alinsu?
Aa baba, bunun burada bagajı bile varmış.
Evet. Bunlar tabure mi?
Evet tabure baba ama bu...
Ha, bu da karavanın merdiveni mi?
Evet bak buranın merdiveni.
Peki bu neresi karavanın?
Ben biliyorum hepsini baba, dur sormana gerek yok.
Bu.
Bu ateş. Bunları pişirmek için.
Ha, bu ateş mi?
Bunları pişirmek için.
Ha, onlar pişmek. Ha, vay vay.
Bunu burada
Peki bunlar ne işe yarıyor? Bunları biliyor musun?
var. Bunlar içecek. Bu ise havlu.
Tamam.
Buraya atacağız. Ama ilk önce stickerları yapıştırmaya ne dersiniz arkadaşlar? İçeceklerimizi de yerleştirelim şuradaki dolaba arkadaşlar. Dolap açılıyor mu? Açılıyormuş arkadaşlar, bakın. Harika bir dolap. Hop, içeceklerimizi koyalım buzdolabına.
Arkadaşlar hepsinin yerini Alinsu ezbere biliyor.
Ben biliyorum çünkü amcama baktırdım.
İnanmıyorum. Havlunun yerini bile biliyor yani. Şu buranın havlunun yeri olduğunu biliyor. Bunun havlu olduğunu ve onun oraya asılması gerektiğini biliyor. Yani inanılmaz bir şey.
<laughs>
Alinsu bu kadar şeyi sen nasıl öğreniyorsun kızım? Nasıl ezberliyorsun?
Baba nereden mi biliyorum? Şimdi ben amcamın telefonuna baktım.
Amcanın telefonundan baktın öyle mi?
Hı. Hı.
Ve gitarımız var. Gitarımız çok hoş arkadaşlar. Bunun nerede durduğunu ben merak ettim. He, şu kenarda duruyor.
Baba ben biliyorum, ver ver. Ver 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 ver. Bunun nerede durduğunu ben biliyorum. Şurada duruyor bu gitar.
Valizimiz de arabanın bagajındaymış arkadaşlar.
Hayır, valiz araba bagajında değil canım.
Öyle öyle gösteriyor orada. Arabanın bagajında.
Hayır baba.
Bak. Bak araba.
Valiz yolculuğa giderken araba bagajında canım.
Tamam kızım.
O yüzden valizi buraya, gitarımızı da buraya koyuyoruz.
Gel.
Gitar buraya, pardon.
Evet arkadaşlar.
İkisi de buraya. Pardon.
Şöyle yapalım. Şimdi şöyle yapalım.
Neyse.
Arkadaşlara bir gösterelim mi şunun içine?
Evet, gösterelim.
Şöyle, önce şöyle gösterelim.
Bu araba bagajına koyalım, dur.
Tamam.
İçine. Hop, gitti bu. Arkadaşlar bekleyin. Gitti şu anda karavan gitti.
Karavan intihar etti arkadaşlar.
<laughs> Gitti karavanımız gitti.
Şimdi hemen yine yerine dizelim. Bu buradaydı.
Eşyalar gitti mi? Yok. Eşyalar yok. Gitmiyor.
Havlu nerede? Havluyu bulamadık. Ama buradaymış, tamam.
Oldu mu? Allah'a orada. Vallahi arabamız işte gitti.
Alinsu, bir şey söyleyeceğim ama bu böyle mi oluyor acaba ya?
Evet böyle baba ya.
Tamam peki.
Buraya da araba takılıyor bak.
Evet arkadaşlara göstereyim şimdi. Bir dakika bana müsaade eder misin?
Şimdi valiz.
Ben bir göstereyim onu.
Dur babacığım. Arabayı ben şu arkaya bir koyabilir miyim?
Tamam. Valizi bagajımıza koyduk.
Arkadaşlar bu arada bunu takabiliyoruz, haberiniz olsun.
Gitarımız böyle yatağın üstünde.
Bir müsaade et bana, bir dakika kızım. Bana müsaade et. Arkadaşlar normalde bu böyle, içi böyle görünüyor.
Ondan sonra
Ama aslında karavan nasıl kullanılır? İşte böyle. Şöyle şunu buradan kilitliyoruz.
gözüküyor.
Ve karavan böyle. Kapısı açılır. Anladın mı?
Chelsea de içinden çıkıyor böylece.
Evet, şurada.
Şöyle küçük.
Aynen öyle.
Bunu kapalı da kullanabilirsiniz isterseniz.
Şunu şöyle arabaya takalım bir. Arabamız böyle takılı. Ama bu öyle açıldı ama bir dakika bekle.
Evet.
Bir dakika dur Bekle bir saniye.
Evet, takılı arkadaşlar.
Ve burada kamp için her şeyimiz hazır. Kapalı kalsın lütfen.
Niye?
Kapat bir.
Böyle açık değil mi?
Kapattın mı? Bak ateşimiz de var. Kamp ateşimiz.
Ama baba kamp ateşini içeride yakıyor.
Ve küçük bir köpeğimiz. Burada da Chelsea'miz var arkadaşlar.
<clears throat> Chelsea şuraya oturtturabiliriz. Köpeği de şuraya oturtturuyoruz arkadaşlar.
Evet. Şöyle yap bakalım arkadaşlar görsünler şöyle.
Böyle duruyor. Chelsea'mizin yüzünü de gösterelim.
İşte arkadaşlar karavanımız bu.
Arkadaşlar açalım da karavanı gösterelim. Şöyle
Bu arabayı kurtarman lazım şöyle. Heh, tamam.
arabayı çıkarıp açıyoruz karavanı komple böyle. Tabi gitarımız gitti. Havlu da gitti.
Tak havluyu yerine.
Bakalım şuradaki içeceklerimiz bozulmuş mu? Oo, içecekler gitmiş baba.
<laughs> Düştü.
Gitar düştü çünkü orada camlar var. Küçük küçük camlar var.
Valizimiz ve gitarımız.
Oy. Arkadaşlar bunlar yerinde durmuyor bu içecekler.
Yukarı takman gerekiyor çünkü. Şunların üstüne.
Hayır baba, içecekleri buzdolabına koyman lazım.
Ha, soğuk mu kalsın?
Evet, soğuk olacak içecekler.
Peki. Evet arkadaşlar, Chelsea'nin karavanı bu kadar. Siz de eğer böyle bir Chelsea'nin karavanını istiyorsanız,
Arkadaşlar. Ama arkadaşlar çok pahalı, haberiniz olsun.
evet biraz pahalı. 200 lira verdik buna. Şu an fiyatı 200 lira.
Baba merdiven orada mı?
<clears throat> İleriye doğru değişebilir tabii ki.
Ha, buradaymış.
Merdiven düşmüş oraya.
Şuraya takalım merdiven.
Siz de almak isterseniz oyuncakçılarda var. Ben Armağan Oyuncak'tan aldım.
Arkadaşlar bu arada bunun köpeği nerede yatıyor siz biliyor musunuz? Ha?
Nerede yatıyor?
Dur ben göstereceğim şimdi arkadaşlar onu da. Bak o da Chelsea'nin bir altında yatıyor. Yani yatağın altında. Gel bakalım Chelsea, seni üste çıkaralım.
Hav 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 hav.
Gel bakalım köpek. Köpek de burada yatıyor arkadaşlar. Böyle. Burada yatıyor köpekçik de. Ondan sonra bu da burada oturuyor, yatıyor. Ama tabii bunun ayakkabılarını çıkarıp yatıyor bu.
Ayakkabılarını çıkarmamız lazım. Ayakkabılarıyla uyumaz.
Bu böyle.
Ben de kamp ateşinde arkadaşlar marshmallow ısıtayım bari şöyle. Marshmallow kızartayım da yiyelim.
Olmamış henüz.
Baba oyuncağı ağzına alma.
<laughs> Ağzıma almadan nasıl yiyebilirim marshmallowları?
Baba şakacıktan böyle ağzına şakacıktan al. Heh öyle yap. Komple ağzına alma. Daha şimdi.
Arkadaşlar marshmallowlar bir harika. Harikulade.
Eteğimi de çıkarayım da mayomla yatayım.
Ben Ali'nin marshmallowlarından yiyeyim.
<laughs>
Kendi marshmallowum bitti.
Ben kendi marshmallow'umu alabilir miyim?
Ha, kendi marshmallow. <laughs> Kaçırdık marshmallowları.
Chelsea al bakalım. Nam, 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 nam.
Tamam, hadi gel veda edelim videoya. Evet arkadaşlar, size göstermek istedik bunu.
Evet arkadaşlar, bu çok güzel.
Çok güzel bir oyuncak. Hadi gel yanıma. Buraya gel, oradan görünmezsin. Buraya gel.
Arkadaşlar çok güzel oyuncak oldu şimdi burada. Ben harika oldum.
Evet arkadaşlar, videomuz bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.